Şuraya takıldı lan takıldı.
Öyle öyle ne oldu lan ya? Kafasını bak. Tırnaklarım.
Heh.
Adem.
Çekiyorum. Çek bakayım.
Fotoğraf değil.
<coughs> Kamera mı?
Video mu çekeyim?
He.
He. Ben tuttum onları ben.
Ben bir konuşma yapsam.
Ya bundan fotoğraf çekindiğine bakmayın.
Ha siktir.
Yabancıyı da vereceksen de bunu konuşma yapsam.
Evet. Yaşar aldıkları tutamadı.
Hepsini Ceyhun hepsini Ceyhun tuttu.
Niye lan, en güçlüyü ben tuttum ya.
En büyüğünü Emre tuttu.
<laughs>
Yasin'le Necati bugünün hiç şansı yoktu.
Yok canım, çok yardım ettiler de ya. Niye öyle de?
Şu büyük balığı da e, çeksene.
En büyük balığı Emre tuttu.
Yalancıya kimse bir şey yapmıyor.
Ne olacak?
Şey bak.
<laughs> Abi çekme beni ya.
Sen çeken kim be?
Artist yapacağız oğlum seni. <laughs>
Yaban T V'den çıkıyor oğlum ya.
Adem fazla sağlam balık.
Ondan sonra sen
Balık büyütelim. Parası yapalım.
Adem. Ondan sonra sen çeker kamerayı çeker. O kadar balık.
Adem tek başına hepsini var. Bu aralar canlanmaz. Canlansa bile anlaşıp da bir arada hep beraber gidemez.
Yok değil mi artık ses kesildi.
He. Oradakine bir tane vurdu. Kafası gelmedi. Çok dedi kaldı.
Ortalara gider bak. Hava sıcak.
He. Topluyor.
Oğlum kirmizi pasağımızı çekmiyor bari lan.
Ha. Gece böyle dizip de atma. Tamam. Ben ben.
Evet. Biraz erken geleydik, o araba başımızı iş açmayacak.
Evet.
Bu iş olurdu.
Bir iki tane daha çekeriz.
on beş sene etti güzel lan.
He?
on beş sene.
Eder de eder de.
Adamların tuttuğu nasıl büyük mü?
Hepsinden büyük.
Bizimki onlarınkinden büyüktü.
Yok başka.
Öyle mi?
Ben görmedim.
Vallahi.
Emre gördü ha. Üç tanesi koy. Altı beş litrelik şaşala sığmamıştı. Kuyrukları dışarıda.
Kaç tane tutmuş?
Bunlar on bir.
İyi, iki gündür burada. Biz iki gündür dursak demek ki yani
Balık alıyor.
Şimdi, şimdi sen olmasan biz burada bir haftada dursak herhalde.
parayı ya ben ona
Ceyhun'un şansı oldu bugün ya.
Arabanın o tarafa giden kimdi? Yaşar ama Abdullah mı?
Kimse yok.
Abba. Geliyor mu?
Nereye gitti?
Geliyor. Geliyor herhalde.
Geliyor, geliyor.
Gitti de geliyor.
Nereye gitti?
Araba açık değil ama abi gitti bakalım.
Tuvalete gitti. Ya da evet tuvalet.
Neyse. Sonra senin telefonda fazla.
Hı.
Tamam. Tamam.